Efendim Ali Babacan'la ilgili bir haber vereceğiz şimdi ama asıl bana göre burada gençlerin üretkenliği, gençlerin yaratıcılığı çok daha ön plana çıkmış. Bakın Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan sevgili izleyenler Denizli'de yayın yapan bir televizyon kanalına konuk olacaktı. Gitti. Babacan AK Parti il binasının bir alt katındaki televizyon kanalına girişte ve çıkışta AK Partili gençler tarafından protesto edildi. Nasıl? Anlatalım. Gençler Babacan'ı "Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi" türküsüyle protesto ettiler.
Televizyon programına katılmak için geldi. Hiç beklemediği bir protestoyla karşılaştı. Babacan "Alçaklara kar yağıyor" türküsüyle protesto edildi. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Denizli'de yayın yapan bir televizyon kanalına konuk oldu. Babacan, AK Parti il binasının bir alt katında bulunan televizyon kanalına girişte ve çıkışta AK Partili gençler tarafından protesto edildi. Gençler Babacan binaya girdiği anda merdivenlerde toplandı, türkülü gönderme yaptılar. Merdivenlerden yürüyerek çıkan Babacan, gençlerin protestolarına gülerek ve el sallayarak karşılık verdi. Protesto televizyon yayını sırasında da devam etti. Deva Partisi lideri yayın sonrası binayı terk ettiği sırada gençler slogan atmaya devam etti.
Biz Deva Partisi olarak yolumuza devam ediyoruz. Hiçbir güç halktan daha güçlü değildir.
Babacan gençlere el sallarken Deva Partililer ise alkışlarla karşılık verdi.